Hobi odamız veya atölyemizdeki cetvel, gönye gibi ölçü aletleri için kullanışlı duvar alet panomuza aparat yapıyoruz. İzleyerek sizler de yapabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olunuz. Önce panomuza yerleştireceğimiz gönyemizin tutamaçlarını gördüğünüz gibi yapıyoruz. Açı ölçer gönyemiz için de farklı askılı şık bir tutamaç yapıyoruz.
Parçaları hızlı yapıştırıcı ile yapıştırarak sağlam olması için uygun küçük vidalar atıyoruz. Çelik cetvel içinde hurda kutumuzdan ayarladığımız metal tutucuyu yerleştiriyoruz. Pistole cetvellerimiz için de metal askı kancası takıyoruz. Panomuzun tüm tutamaçları hazır. Alet panomuza bu ölçü aletleri aparatını da montajlıyor ve kullanmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, atölye veya hobi odamızda kullandığımız tüm alet ve edevatların tertipli, düzenli ve şık durması çalışma ortamındaki verimi artırdığı gibi çalışma azmini ve heyecanını da tetikler düşüncesindeyiz. Kendin yap videoları içerisinde alet aparatları yapımına devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.